Selamünaleyküm canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oğuzhan ASMR kanalına. Bugün de sizler de şöyle görmüş olduğunuz gibi turşu ve çiğ köfte yiyeceğiz. Şöyle dürüm. Şöyle içeceğimizin sesini dinleteyim sizlere. Şöyle duymuş olduğunuz gibi içeceğimizden başlayalım. Şöyle bir turşu yiyelim. Turşu da nasıl acı ama. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim sağ elimle yiyorum arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlar size üzücü bir olaydan bahsedeceğim. Sizlerin de çok sevmiş olduğunuz kuşumuz Boncuk maalesef bugün aramızdan ayrıldı. Ve artık arkadaşlar yeni bir kuş alacağız inşallah. Siparişini bugün verdik. 400 TL'ye halam iş yerinden getirip gelecek. İşte o şekilde arkadaşlar yeni kuşumuz da gökkuşağı renginde rainbow deniyordu. Ablanız az önce yolda gelirken gökkuşağı ismine deniyor diye düşünmüş, rainbow deniyor arkadaşlar. Buradan söylemek istedim.
Kuşumuz 6 yıldır bizimle beraberdi. Maalesef onun da ömrü bu kadarmış arkadaşlar. İşte bugün sabah demiş olduğum gibi ablam artık evde oturuyormuş, bir ötmüş kuşumuz. Sonradan çat diye bir düşme sesi gelmiş, kuşumuz orada işte. O şekilde vefat etmiş yani. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünlük de videomuz arkadaşlar bu kadar olsun canlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu bol bol beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yüce Rabbime emanet olun. Beni nereden izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar olsun.
Bir izlemiş izleyicimiz de gofret ASMR'si çek demiş. Onu da çekeceğim inşallah yakında. Şimdi arkadaşlar bir izleyicimizin çiğ köfte dediğini gerçekleştirdim. İnşallah bir dahaki seferde o gofret ASMR'sini çekmeye çalışacağım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın canlar.